17. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Kağıt üretiminde ağaçlar ham madde olarak kullanılır. Aşağıda geri dönüşüm yapılan ve geri dönüşüm yapılmayan iki farklı bölgede bulunan ağaç miktarlarının 10 yıl içerisindeki değişimi bize verilmiş. Ağaçlar ve bölgelerin iklim koşulları özdeşmiş. Ayrıca bölgelerdeki ağaçların yalnızca kağıt üretiminde ham madde olarak kullanıldığı da bilinmekteymiş. Bu bilgilere göre geri dönüşümle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye bana soruyor. Şimdi 10 yıl boyunca geri dönüşüm yapılan yerde ağaç miktarında herhangi bir azalma görülmüyor. Ama geri dönüşüm yapılmayan bölgede 10 yıl içerisinde ağaç miktarı azalmış. Hemen bakalım. Çöp miktarını azaltır diyor. Şimdi geri dönüşüm yaparsan çöp miktarın azalır. Doğru ama buradaki görselden ben bunu çıkartamam. O yüzden bu gitti. Enerji tasarrufu sağlar. Evet, geri dönüşümle kağıdın tekrar üretilmesi enerji tasarrufu sağlar. Ancak buradaki görsel bana bunu vermez. Yani ben buradaki görsele göre bu bilgiye de ulaşamam. Gitti. Doğal kaynakların korunmasını sağlar. Evet, buna ulaşabilirim. Çünkü doğal kaynaklar, yani buradaki ağaçlar geri dönüşüm yapılan yerde aynı şekilde kalıyor. Ancak geri dönüşümün yapılmadığı yerlerdeki ağaç sayısı azalıyor. Ben bu görselden buna ulaşabilirim. Daha az işlem ile üretim gerçekleştirilebilir. Evet, geri dönüşümde daha az işlemle üretim gerçekleşir ama diğer şıklarda olduğu gibi buradaki görselden ben buna ulaşamam. Cevabımız C şıkkı. Üzerinde geri dönüşüm işareti bulunan bir kutuya aşağıdaki atık maddelerden hangisi atılamaz diye bana soruyor. Şimdi su şişesini atabilirsin. Plastiklerin geri dönüşümü var. Bitmiş piller yenilenebilir, şarj edilebilir piller geri dönüştürülebilir. Şarj edilemeyenler ise bunlar güvenli alanlarda, depolarda, toprak altında, kurşun odalarda bertaraf ediliyor. Yani toprağa bu ağır metallerin karışması engelleniyor. Yani gene geri dönüşüm olarak biz bunları topluyoruz. Muz kabuğu evsel bir atıktır. Bunun geri dönüşümü yoktur. Dolayısıyla bunu atmak uygun değil. Bisküvi ambalajı, evet, ambalajlarda, paketlerde bu geri dönüşümü yapılabilen ürünlerdir. Karton, kağıt, bunların geri dönüşümleri mümkün. Dolayısıyla bu da olabilir. Cevap C şıkkı. Aşağıda geri dönüştürülebilen ve dönüştürülemeyen bazı maddeler verilmiştir. Bu görsele göre hangileri söylenebilir diye bana soruyor. Şimdi atık yağı, karton kutuyu, plastik şişeyi ve kağıdı dönüştürebiliyormuşuz. Motor yağı şişesini, yiyecek bulaşmış kartonu, ayna ve meyve kabuklarını da dönüştüremiyormuşuz. Tamam. Yalnızca katı maddeler geri dönüştürülebilir. Hayır, burada atık yağı da var. O zaman bunu söyleyemem ben. Yanlış. Hiçbir gıda ürününün geri dönüşümü gerçekleştirilemez diyor. Burada atık yağı sen geri dönüşümünü gerçekleştiriyorsun. O zaman bu da gitti.
Atık maddeler birbirlerine karışırsa bazı geri dönüştürülebilir maddeler geri dönüştürülemez hale gelir diyor. Şimdi karton kutuyu geri dönüştürürken sen yiyecek bulaşmış karton kutuyu geri dönüştüremiyorsun. O zaman ben buradaki ifadeyi söyleyebilirim. Yani buradaki görselden buna ulaşabiliyoruz. O zaman cevabımız A oldu. Kullanılmayan eşyaların tamir ve temizleme dışında hiçbir işleme tabi tutulmadan tekrar kullanılmasına yeniden kullanma denir. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi yeniden kullanmaya örnek değildir diyor. Yoğurt kovasının saksı olarak kullanılması. Evet, farklı bir amaçta sen bunu kullanıyorsun. Olabilir. Yeniden kazanımdır bu. Evlerde oluşan atık yağlardan sabun yapılması. Bak şimdi burada tamir ve temizliğin haricinde bir dönüşüm süreci var. Bu geri dönüşümdür. Dolayısıyla sen buradan farklı bir madde elde ediyorsun. O zaman bu kenarda kalsın. Market poşetlerinin çöp poşeti olarak kullanılması. Evet, farklı bir alanda sen bunu kullanıyorsun. Bu tekrar kullanıma örnek. Kullanılmayan kıyafetlerin ihtiyaç sahiplerine verilmesi. Evet, bu da yeniden kullanılmaya bir örnektir. Dolayısıyla şurada bir dönüşüm olduğu için cevabımız B şıkkı. Aşağıda bazı maddelerin madenden üretimi ve geri dönüşüm ile üretim esnasında harcanan enerji miktarlarının karşılaştırılmasını gösteren bir grafik bize verilmiş. Bu grafiğe göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. En fazla enerji tasarrufu alüminyumun geri dönüşümünden sağlanır. Şimdi incelediğimde en fazla alüminyum olduğunu görüyorum. Çünkü 200 iken 20'ye düşüyor bu enerji harcaması, enerji sarfiyatı. Dolayısıyla en fazla geri dönüşümün sağlandığı, enerji tasarrufunun sağlandığı alüminyumdur diyebilirim ben. Tamamının geri dönüşümü esnasında en az %50 enerji tasarrufu sağlanır. 100'den 40'a düşmüş, %50 var. 200'den 20'ye düşmüş, %50'den fazla var. Ama şu ikisinde %50'den azdır tasarruf. Dolayısıyla bunu ben doğru kabul edemem. Madenden üretimde geri dönüşüm ile üretime kıyasla daha az enerji harcanan hiçbir madde bulunmamaktadır. Evet, burada dikkat ederseniz hepsinde mavi olan, yani madenden üretilen enerji tüketimi daha fazla. Dolayısıyla bu ifade doğru. Ne oldu bizim cevabımız? 1 ve 3 C şıkkı. Geri dönüşüm bilinci gelişmiş bir öğrenciden aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez diye bana soruyor. Her ürünü ihtiyacı kadar kullanır. Evet, ihtiyacının fazlasını almaz, kullanmaz, beklenebilir. Evdeki atıkları cinslerine göre ayırıp toplar. Kağıt atığını, cam atığını ya da plastik atığı ayrı ayrı toplar. Bu da beklenir. Tek kullanımlık ürünleri kullanmayı tercih eder. Şimdi tek kullanımlık ürünlerden ziyade tekrar tekrar kullanılabileceği ya da geri dönüştürülebilecek ürünler kullanmayı tercih eder. Dolayısıyla bu hatalı. Kullanım dışı kalmış atıkları gerektiğinde başka amaçlar için kullanılabilir. Evet, yeniden kazanım amacıyla bunu farklı amaçlarla kullanabilir.
Cevabımız C şıkkı oldu. Elif evindeki kullanılmayan eşyaları ne yapabileceğini düşünmüş ve gerçekleştirmeyi planladığı aşağıdaki gibi bir liste oluşturmuş. Buna göre hangileri doğrudur diye bana soruyor. Küçük gelen kullanılabilir durumda olan kıyafetler ihtiyacı olan kişilere iletilecek. Tamir edilemeyen elektrikli süpürgenin plastik ve metal parçaları ayrılarak geri dönüşüm kutusuna atılacak. Kullanılamayan çaydanlık demliği saksı olarak kullanılacak ve bitki yetiştirilecek. Şimdi burada ikincisinde geri dönüşüm var. Şu 1 ile 3'te geri kazanım var. Yani sen bunları tekrar yeniden kullanıyorsun. Elif listesindeki yapılacakları gerçekleştiğinde atık miktarının azalmasına katkı sağlamıştır. Evet, burada geri kazanım ve geri dönüşüm atık miktarını azaltmayı sağlar. Doğru. 1 ve 3 numaralı planların gerçekleştirilmesi maddelerin yeniden kullanımını sağlamaya yöneliktir. Evet, burada 1 ve 3'te onların üretim amaçlarından farklı bir şeyde kullanabiliyorsun. Bu da geri kazanım, yani tekrar yeniden kazanım amacıyla, yeniden kullanım amacıyla yapılan faaliyetler. Bu da doğru. Listede yer alan planların gerçekleştirilmesi için tümünün öncelikle ham madde haline getirilmesi gerekiyor. Hayır, burada sadece 2'de, yani geri dönüşümün olduğunda ham madde haline getiriyoruz. Diğerlerinde böyle bir şey yok. O zaman burada ne olacak? 1 ve 2 B şıkkı. Geri dönüşüm doğal kaynakları korumanın yanında çevre kirliliğini de önler. Aşağıdakilerden hangisinde geri dönüşümün su kirliliğini azaltıcı etkisine örnek verilmiştir diye bana soruyor. Evsel atık yağlarının toplanması. Evet, eğer evsel atık yağları biz lavaboya dökersek bu su kaynaklarına karışır. Bu da su kirliliğine neden olur. Biz bunları toplarsak eğer su kirliliğini azaltmış oluruz. Tamam. O zaman A'dan bulduk ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Bitmiş pillerin çöp kutularına atılması. Burada su kirliliğini azaltıcı bir etken yok. Aksine işte çöp kutusuna attığında bu çöplere, çöp toplama bölgelerinde çöplere gittiğinde toprağa karışabilir. Toprak aracılığıyla ağır metaller su kaynaklarına karışabilir. Aksine bu artmasına neden olabilir. Gitti. Temizlik maddelerinin lavaboya dökülmesi bu azaltmak yerine bu da arttırır. Bu da gitti. Atıkların su kaynaklarına atılması aynı şekilde atıkların su kaynaklarına atılması da azaltmaz, aksine arttırır. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı.